Haydi güzel bilet. Evet bilet. Ha bilet burada.
Bilet satış noktası.
Sadece
Bilet satış noktası biletleriniz hazırdır. Buyurun. Alın. 550'ye kadar satış
Halımız var, şirinimiz var, yorganımız var. Başka ne var?
Evet Gürkan hocam.
Hediyelerimizi çek hocam.
Hocam
Evet, görümlü Biletix Bayi Gürkan Çelik.
Hocam Türk çek. Türk var.
Gürkan hocam bilet satışları nasıl?
Hatta bebekler var hazır. Pardon o yok, ayakkabı. O kadar.
Hocam çekiyor musun şu an?
Çekiyorum hocam.
Kırmızı da ha.
Teşekkür. Hocam inşallah çekiyor. Ya çekmiyor.
Çekmiyor mu?
Çekiyor çekiyor, devam et.
Çekiyorum hocam.
Hocam bak 1000'e yakın biletimiz var. Abartıyorum biraz.
Hocam.
Hocam siz de bir şey söyleyin. Böyle duruyorsunuz sürekli.
Ali Sami'nin dolacak hocam 10.000 bilet. 10.000 bilet.
Ali Samiye değil.
Ali Sami'nin dolacak hocam.
Evet biz buradayız. İnşallah edeceğiz.
Evet Gürkan hocam bir şey söyle ya.
Hocam ben çalışırken görüyorsun işte. Bayan hocalara sor. Bayan hocaların görüşünü al.
Hocam soğuk kolamız geldi bir de ondan
Nerede hocam soğuk kola?
Birazdan hocam.
Hocam başka lafımız kalmadı.
Hocam sürekli beni çekme.
Hocam daha şey yapıyorsunuz. Başka neyimiz var?
Şu an bir şey yok.